Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî nevvere kulûbena bil iman ve hedâna lil İslam. Vessalatu vesselamu ala men arselehu rahmeten lil âlemin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in ve men ihtedâ bihedihi ila yevmiddin. Şimdi biraz sahabilerin azaldığı günlere doğru ilerliyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh hayatta. O günlerdeki bir hatırayı paylaşacağız. Tabi'in devri deniyor. Tabi'in devri yaklaşmıştır. Tabi'in, sahabinin içerisinde yaşayan ama Peygamber Efendimiz görmemiş insanlara denir. Sahabilerle iç içe yaşamışlardır. Tabi devrinden. Aliyül Esedi diye bir şaki türemiştir. Yalnız başına dağlarda gezer, yalnız başına tabiri caizse avlanır ve birçok insanı gasp etmiş, dünya kadar mal biriktirmiştir. Avını takip eder, uygun bir yerde ele geçirir, malını gasp eder, gerekirse canına kıymaktan tereddüt etmez bir yapıdaydı. Peşine asker gönderildi. Tuzaklar kuruldu, hiçbirisine düşmedi. Ele geçirilemedi. Artık onun bulunduğu bölgelerden insanlar tedirgin olarak geçiyordu. Yine bir gün güneş sararmıştı, bulutlar da ortalığı kaplamıştı. Yalnız bir yolcu gözüne kestirmişti. Birkaç tane bineği vardı, hepsi yüklüydü. İyi bir mal vardı. Avda iyi bir avdı. Onu takip etmeye başlamıştı. Dağ tepelerinden takip etmiş, nasıl olsa karanlık basacak, nasıl olsa yolcu duracak, nasıl olsa bir yere sığınacaktı. Bir taraftan da çise başlamıştı. Yağmurdan da korunacaktı. Hava kararmaya başlayınca ve çise de başlayınca yolcu kendisine bir mağara buldu. Altına bineklerini de çekti. Yüklerini indirdi. Daha sonra içeride bir ateş yaktı. Yanında namazını kıldı. Yalnızlığını gidermek için de Kur'an-ı Kerim okumaya başladı. Bu sırada Aliyül Esedi yamaçlardan inmiş, mağaraya girmiş, hançerini çekmiş, avına doğru ilerlerken ayeti kerimeleri duydu. Estaizu billah. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. İnnallâhe yaghfiru zunube cemi'a. İnnehu huvel gafurur rahim.
Ey haksızlık ederek, zulmederek, kendi nefislerine de zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah bütün günahları bağışlamaya kadirdir. Allah sonsuz mağfiret ve rahmet sahibidir. Ve enibu ila rabbikum diye devam ediyor. O gün gelmeden, çaresizliğe düşmeden, ansızlık hayal sizi azap gelip çatmadan kendinize gelin vurgusu yapan ayetler devam ediyor. Sanki ayet kendisine hitap ediyor. Çünkü o affedilmeyi de unutmuş, aklına bile getirmek istemiyor, ümidini de kesmiş. Böyle bir şey artık düşünmüyor. Ama ayet-i kerime ne diyor? Nefsinize ne kadar zulmederseniz edin, ne kadar haksızlık ederseniz edin, Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin, o bütün günahları affetmeye kadirdir diyor. Sanki ey Ali'ül Esedi kendine gel demek istiyor. Donmuş kalmıştır. Ne diyeceğini bilememiştir. Kayanın arkasından çıkmıştır. Yolcu onu görünce korkmuştur. Ama Ali'ül Esedi'yi saldıracak gibi değil. Elinde hançeri var ama saldırmak için tutmuyor. Sanki eli kolu düşmüştür. Yalvarırım diyor. Ne olur o ayeti bir daha oku. Yolcu, Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin ayetini tekrar okuyor. Ne olur yalvarırım bir daha oku diyor. Bir daha okuyor, bir daha okuyor. Yolcu onu anlıyor. Sonra yanına alıyor, konuşuyor, dertleşiyor. Ne yapacağını, ne yapabilirim diye ona sorunca anlatıyor. Abdest aldırıyor, iki rekat namaz kıldırıyor. Sonra onu Medine'deki Mescid-i Nebi'ye gönderiyor ve Ebu Hureyre'nin nerede namaz kıldığını tarif ediyor. Mescide var, karanlıkta var, kimse seni tanımadan var, gün aydınlanmadan Ebu Hureyre'nin elini tut diyor. Şaki Ebu gelmiştir, denilen yerde namazı kılmıştır. Ebu Hureyre'nin elini tutmuştur, durumunu anlatmıştır. Millet aydınlanıp da onu tanıyınca çevresinde halka olmaya başladıklarında Ebu Hureyre radıyallahu anh herkesi durdurmuştur. Bu insan gelerek kendisi teslim oldu, ele geçirilmedi, kendisi geldi diyerek ayet-i kerimeye de işaret ederek onları durdurmuş, kilitlemeyi başarmıştır. Daha sonra onu valiye götürmüştür. Sonra affedilmesini sağlayarak ordudaki yerini almasını sağlamıştır. Bu aziz yiğit insan deniz savaşlarına katılmıştır. Bizans donatmasıyla savaş sırasında gemiler birbirine yaklaşırken daha rampalamadan düşman gemisinin içerisine atlamıştır. Bizans askerlerini geminin gerisine kadar sürmüştür. Gemi alabora olunca bir gemi dolusu Bizans askeriyle Akdeniz'in sularında kaybolmuş, deniz şehidi olmuştur. Nereden nereye denilecek? Cenab-ı Allah hayır murad etmiştir.
Son yıllarını mücahit olarak yaşamıştır. Elinde kalan malları herkese dağıt, dağıtmıştır. Bildiklerini bildiklerine, bilemediklerini de sadaka olarak vermiştir. Ömrünün sonu şehitlik olmuştur. O şehidimizi de ve o şehitlere güzel örnek olan ashab-ı güzeyni de hayırla yad ediyoruz. Allah'ın selamı, feyzi, bereketi, rahmeti üzerinize olsun. Yuvalarınız İslam nuruyla dolsun diyoruz.